Sultan II. Murat tahtı oğlu II. Mehmet'e bırakıp çekilmişti. Kendisinin bu süre içerisinde Bursa'ya çekildiği kabul edilirken bazı görüşlerde ise Manisa'ya gittiği söylenmektedir. Sultan Mehmet'in yanında Lala olarak Zağnos Paşa bulunuyordu. Osmanlı tarihinde ciddi öneme sahip olan Çandarlı ailesinden Halil Paşa sadrazamdı. Sultan Mehmet'in yaşının küçük olması sebebiyle Zağnos Paşa'nın devlet işlerine müdahil olması Halil Paşa'nın canını sıkıyordu. Bu yüzden padişah ve Zağnos Paşa ile Çandarlı'nın arası çok iyi değildi. Bu sırada sultanın tahta oturmasından bir ay sonra Papa'nın düşünceleri Osmanlı devlet erkanı ve halkını da telaşa düşürmüştü. Papa, Edirne Segedin Antlaşması'nın geçersiz olması için Macaristan'da bulunan kardinal yeni bir savaş için Ladislas'ı ikna etme çabalarına başlamıştı. Bu olay Edirne'de duyulunca savaş hazırlıkları dahi yapılmaya başlandı. Halktan durumu iyi olanlar Anadolu'ya taşınmaya başladılar. Edirne'nin çevresine hendekler bile kazılarak olağan bir kuşatma için hazırlıklar yapılmıştı. Sultan Mehmet'in saltanatı böyle tedirgin başladı. Sultan Mehmet'in tahtını tehdit eden, Osmanlı tahtını ele geçirmek için fırsat kollayan ve 1453 yılına kadar Osmanlı siyasetini derinden etkileyecek ancak İstanbul'un fethiyle önemini kaybedecek olan Şehzade Orhan meselesidir. Kaynaklarda Şehzade Orhan'ın kimliği hakkında bazı görüş farklılıkları olsa da kabul edilen görüşe göre Yıldırım Bayezid'in oğlu Şehzade Kasım Çelebi'nin oğlu Şehzade Orhan olarak görülmekte. Bazı kaynaklarda Şehzade Orhan da düzme olarak görülmekte. Bu durum yeni buluntulara göre değişebilir. Aynı zamanda Bizans İmparatoru'nun Küçük Sultan'ın tahta geçmesinden dolayı Avrupa'yı kışkırtmaya başladığı bilinmektedir.
Şehzade Orhan ve adamları İstanbul'dan ayrılarak İnceğiz'e geldiler. Burada Mehmet'e karşı olanların kendisiyle buluşacağını düşünüyordu. Buraya gelmesinde imparatorun desteği olduğu bilinmektedir. Şehzade Orhan bu bölgede kendisine katılan olmayınca Balkan dağlarına doğru geçti. Şehzade Orhan'ın Rumeli'ndeki faaliyetleri derhal Sultan Mehmed ile 2. Murat'a bildirildi. Rumeli Beylerbeyi Şahabettin Paşa askeriyle Orhan'ın peşine düştü. Diğer taraftan da İstanbul'a giden bütün yolları kapattırdı. Umutların tükendiğini gören Şehzade Orhan başarısız olacağını anlayınca derhal Karadeniz kıyısına giderek buradan yeniden İstanbul'a kaçtı. Şehzade Orhan'ın taht girişimi başlamadan bitti. Osmanlı payitahtı Şehzade Orhan meselesiyle uğraşırken Papa'nın isteği üzerine Kardinal Julien Macar kralını sözünden çevirmek için ısrarcı oldu. Papa bizzat Müslümanları kastederek müşriklere karşı yapılan yeminin bir hükmü olmayacağını beyan ederek Ladislas'ı yemininden döndürdü. Macaristan Krallık Meclisi Türkler ile yeniden mücadele etmeye karar verdi. Diğer taraftan Karamanoğlu ile de iletişime geçen Macarlar tahta küçük bir şehzadenin bulunmasından dolayı durumun müsait olduğunu ancak kendisinin fiilen harekete geçmeyeceğini bildirdi. Andan filhal Karamanoğlu Ungurus'a ve Vulkoğlu'na elçiler gönderip eğitti. Ne durursunuz, fırsat sizindir ve benimdir. Ve bil cümle şol kadar herze ve hezeyan söyledi kim bunları harekete getirdi. Ve kralı ve Yanko'yu tahrik edip eğitti. Ne durursun, Türkiye bundan iyi fırsat mı bulursun ki Osmanoğlu deli olup oğlunu tahta geçirdi. Kendi padişahlık etmeye kadir olmayıp çalıcı avretlerle bağlar burcunda yiyip içip yürür dedi. El kıssa Yanko kralın önüne düşüp yürüdüler. Papa Eugenius yeni bir Haçlı ittifakını hazır etmiş durumdaydı. Papalık donanması ile Çanakkale Boğazı'nı da tutmuş, Anadolu'dan yardım gelmesini engelleyecekti. Son olarak Yanoş Hünyadi savaşa katılması karşılığında Bulgaristan'a kral olacağı vaadiyle ordunun başına geçmesi sağlandı. Şimdi Haçlı ordusu tarihte defalarca olduğu gibi yeniden toplanmış ve Osmanlılar üzerine ilerlemeye hazırlanıyorlardı.
Haçlı ordusunda Macarlar, Bohemyalılar, Eflaklılar, Hırvatlar, Lehliler ve Alman milletleri bulunurken Venedikliler de donanmalarına papalık bayrağı çekerek gizliden destek vermiş durumdaydılar. Venedikliler tarafsız gözükmeye çalışırken Ege Denizi ve Marmara Denizi'nde yeni üsler elde etmek için gizliden aralarında anlaşmışlardı. Tabii ki Haçlılar bu orduyu toplarken Türk casuslar da Avrupa'nın her yerinden payitahta haber uçurmaktaydılar. Devlet erkanı toplanıp durum karşısında çare aramaya koyuldu. Sırp kralı Osmanlıların kendisine verdiği sözü tuttuğu için Haçlı İttifakı'na katılmayacağını bildirdi. Hatta Haçlı ordusunun ilerlemesi konusunda Osmanlılara bilgi verdi. Bunun üzerine Haçlı ordusu ilk olarak Sırbistan'a girdi ve bölgeyi yağmalayıp yaktılar. Sırbistan'dan ileri hareket eden Haçlı ordusuna Niğbolu yakınlarına geldiklerinde Eflak kuvvetleri de kendilerine katıldı. Tuna Nehri boyunca ilerleyen Haçlı ordusu Varna'ya doğru hareket ederken Şumlu'yu yakıp yıktılar. Hatta kiliseleri bile soydular. Buradan ileri hareketle Varna önlerine kadar geldiler. Papalık donanması ise Çanakkale ve İstanbul Boğazı'nı tuttular. Tabii ki Haçlı ordularının daha Sırbistan'a girdiği andan itibaren Osmanlı devlet adamları başta Çandarlı Halil Paşa durumu kurtarmak için her türlü çareyi düşünüyordu. Mehmet çok küçüktü. Bir Osmanlı ordusuna komuta edemezdi. Çandarlı Halil Paşa zaten çocuk yaşta bir padişahın devletin başında bulunmasına en başından beri karşıydı. Ancak sultan buyruğunu dinlemek zorunda kalmıştı. Neticede haklı da çıkmıştı. Haçlı orduları Edirne'ye çok yakındılar. Derhal vezirlerin ve ordu komutanlarının da desteğini alarak 2. Mehmet'i ikna edip babasını ordunun başına geçirmesi için payitahta davet etmesi gerektiğini söyledi. Düşmana cevabı mukavemet imkanı yok. Meğer baban sultan yerine gelmek de mümkün ola. Beylerin dahi ittifakı bunun üzerinedir. Maslahat bunu görürler. Düşmana karşı onları gönderesiz. Siz safınızda olasız. Bu vak'a def olduktan sonra yine saltanat sizindir.
Esasen 2. Mehmet başta durumu kabul etmek istememişse de başka çaresi yoktu. Sultan Murat ilk başta savaşa katılmak istemedi. Başınızda sultanınız vardır, uğraş sizindir dedi. Ancak durumun ciddiyeti üzerine Edirne'ye gitmeye karar verdi. 40 bin Anadolu askerini etrafında topladı. Çanakkale'nin tutulduğunu haber alınca düşmanı kandırmak için az bir askeri Çanakkale Boğazı'na gönderdi. Ve kendisi de İstanbul Boğazı'na Yıldırım Bayezid'in yaptırdığı Anadolu Hisarı'na geldi. Diğer taraftan Halil Paşa yanında topçu birlikleri olduğu halde İstanbul'a doğru ilerledi. Gerektiğinde sultana Boğaz'dan geçmesi için destek verecekti. Bugünkü Rumeli Hisarı'nın bulunduğu yere gelerek topçuları konuşlandırdı. Cenevizliler ile de anlaşıldı. Cenevizliler iyi bir ödeme karşılığında Osmanlı ordusunu karşıya geçirdiler. İki Bizans gemisi engelleme yapmaya çalıştıysa da geminin birisi topçular tarafından batırıldı. Diğeri ise hasarlı bir şekilde kaçmak zorunda kaldı. 20 Ekim 1444 günü Osmanlılar ve 2. Murat Boğaz'dan karşıya geçtiler. 2. Murat Edirne'ye gelerek Osmanlı ordusunu emrine aldı. Şehre geldiğinde devlet erkanı kendisini karşıladı ancak 2. Murat şehre girmeyerek ordugahta kaldı. Oğlunun saltanatını gölgelemek niyetinde değildi. Ancak Çandarlı Paşa 2. Murad'a sultanmış gibi davranıyordu. Haçlı komutanları durumdan haberdar olunca telaşa kapıldılar. Neticede sefer çocuk padişah 2. Mehmet'in üzerine başlatılmıştı. Sonra boğazları tutmanın da faydasını görememişler, moralleri bozulmuştu. Yanoş Hünyadi toplanan harp meclisinde derhal 2. Murat'a karşı savaş nizamı alınmasını tavsiye etti. Sultan Murat da ordusu ile Varna'ya doğru ilerledi. 2. Mehmet ile Çandarlı Halil Paşa Edirne'de kaldı. Osmanlı ordusunun sağ kanadını Anadolu Beylerbeyi Karaca Paşa, sol kanadını Rumeli Beylerbeyi Şehabettin Paşa komuta ediyordu. Merkezde ve başkomutan olarak 2. Murat bulunuyordu. Haçlı ordusunu ise Yanoş Hünyadi komuta ediyordu. Ordu merkezinde Macar kralı mağrur bir şekilde merkezde bulunuyordu. İki tarafın kuvvetlerinin tam sayısı bilinmese de Haçlı ordusunun sayısal üstünlüğü olduğu bilinmektedir.
Varna Savaşı 10 Kasım 1444 günü yaşanmıştır. Muharebe esnasında Yanoş Hünyadi, Karaca Paşa'nın komuta ettiği birlikler üzerine taarruz ederek Osmanlı sağ kanadını bozmayı başarmış, muharebenin Haçlılar lehine gelişmesini sağlamıştı. Karaca Paşa şehit düştü. Sağ kanatta ise Osmanlı kuvvetleri direniyordu. Sultan Murat bütün tecrübesiyle savaşı takip ediyor ve soğukkanlılığını koruyordu. Savaşın ilerleyen kısmında Osmanlı ordusunun iki kanadı da bozulmaya yüz tutunca Kral Ladislas kendisini tutamayarak bitirici darbeyi yapmak istedi. Ladislas var gücü ile Sultan Murad'ın üzerine yüklendiyse de yavaş yavaş kıskaca alındığını fark edemedi. Kral Ladislas Osmanlı ordusunun içine düşüvermiş ve en kuvvetli birliği olan Yeniçeriler tarafından sıkıştırılmıştı. Timurtaş isimli bir Yeniçeri kralın atının ayağını kopardı ve Ladislas yere düştü. Ardından Koca Hızır isimli Yeniçeri Ladislas'ın kellesini almayı başardı. Ladislas'ın başı bir mızrağa takılarak zafer çığlıkları atılmaya başlandı. Türk ordusu naralar atarak düşmanın üzerine büyük bir taarruz etti. Papa'nın kardinali Julian Cesarini de muharebede ölenler arasındaydı. Düşman kuvvetleri kaçmaya başladılar. Bu saatten sonra Yanoş Hünyadi ordusunu toparlamaya çalıştıysa da fayda etmedi. Haçlı birlikleri meydandan kaçmaya başladılar. 10 Kasım 1444 Varna Muharebesi'nde esasen düşman kuvvetleri üstün konumdaydılar. Ancak Sultan Murad'ın ordugahına kadar gelen düşmandan geri çekilmeyişi savaşın Osmanlılar tarafından kazanılmasına sebep verdi. Çok çetin bir muharebeydi. Biraz tecrübeli hareket etseler savaşı dahi kazanabilirlerdi. Ancak Sultan Murad'ın tecrübesi ve askerinin kendisine güvenmesi savaşın Osmanlılar lehine sonuçlanmasına sebep oldu. Bu surette Osmanlılar İzdadi Derbendi'nin de lekesini silmiş oldular. Ladislas'ın kellesiyle Edirne Segedin Antlaşması birer mızrağa takılarak sultanın çadırının önünde sergilendi. Sözünden dönen Macar kralı başından olmuştu. Sabahtan ikindiye kadar 8-9 saat devam eden muharebe sonunda Osmanlılar kesin bir galibiyet elde etmiş, Edirne'de tedirginlik içinde bekleyen başta 2. Mehmet, Çandarlı Paşa ve Edirne halkı refaha ermişti. Savaş kazanılmış, düşman bozulmuştu. Şimdi en önemli mesele ise 2. Mehmet'in tahttaki akıbeti olacaktı. Sultan Murat Edirne'ye döndüğünde neler yaşanacaktı?